Tamam güzel kardeşim, bak yanlışlıkla aramışım diyorum. Kapat hadi. Öst! Sövmesene lan, ben ağzımı bozuyor muyum? Sen kime sövüyorsun lan? Oğlum bak dua et, kapalı yerdeyim bak. Adresini yaz. Eğer buradan ölmez de çıkarsam yanına geleceğim. Adresini yaz. Mesaj at. İki elinle mesaj at bana, mesaj at. Ulan bebe, ulan bebe, bunların hepsi senin yüzünden benim başıma geliyor. Hepsi senin yüzünden benim başıma geliyor.
Şş, babamın oğlu. Hadi gerilme, sıkma canını. Hallediyoruz işte bak.
Ya Salih. Efendim?
EFENDİNİ yerler senin. Neredesin lan sen?
Abi?
Abi mi? Cumali abi mi?
Asıl sen neredesin?
Marmaris'teyim. Böyle kızlarla takılıyoruz. İşte kızlar, üzüm. Oğlum sen beni deli mi edeceksin lan? Cehennemin dibindeyim oğlum ben. Adamlar beni aldı karga tulumba getirdiler lan.
Ya tamam onu sormuyorum. Biz biliyoruz sana ne olduğunu. Nerelerdesin yani? Herhangi bir şey görebiliyor musun?
Yok oğlum, acayip bir yerdeyim. Bilmiyorum neresi olduğunu.
Ya bir bakkala bir şeye sor.
O yanındaki geri zekalıya söyle. Dışarıda değilim ben. Fabrikadan bozma bir yerdeyim. Eskiden fabrika mıydı değil miydi bilmiyorum. Bir tane odaya koydular oğlum beni diyorum sana, anlamıyor musun?
Evet, e, o zaman konum at. Atabiliyor musun?
Ha atıyorum yaz. yüz kırk beş derece güney, on üç derece doğu. Bebe bak benimle dalga geçme, yemin ediyorum sinirleniyorum ha.
Yoruyor ya bazen. Allah Allah. iki bin on sekizde telefonlarda böyle şeyler oluyor abi. Eğer olsaydı hemen gelir alırdık.
Oğlum bu sizin ellemeli dokunmalı telefonlarınızdan değil lan, kapaklı telefon işte. Bunda var mı öyle bir şey?
Yok yok, onda olmaz.
Kim lan o senin yanındaki gerizekalı?
Salih ben, Salih. Ya orada bir camman var mı? Dışarıyı görebiliyor musun?
Göremiyorum. Camlar var ama siyah boyamış herifler. Ama dur bir dakika. Kapat, ben seni arayacağım. Kapat bebe, kapat.
Ne yapıyoruz?
Dön şuradan dönelim.
Eve gitmiyor muyuz?
Önce Aliço'yu alalım.